Kanatlı hayvanlarda göz sorunları, bunlar gözde kapanma, gözde köpük, iltihap, kısılma, kızarma gibi durumlardır. Çoğu yetiştiricimiz bunu bir göz hastalığı zanneder ve bu yüzden sadece göze uygulama yapar, göz damlaları kullanırlar ve sonrasında ya hastalık tamamen hiç düzelmez yahut da çok kısa süre sonra daha ağır bir şekilde tekrar seyretmeye başlar. Bu sorun çoğu zaman solunum yollarından kaynaklanan bir hastalık nedeniyle ortaya çıkar. Genellikle en sık görüleni CRD'dir. Yani solunum yollarında, akciğerde oluşan bir enfeksiyon beraberinde hırıltı, hapşırma gibi belirtilerle kendisini gösterir. Yahut da pox, çiçek gibi sorunlarda da yine gözde iltihaplanma, ibiklerde kabarcıklar şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Burada gözde köpürme yahut da bu tarz bir sorun gördüğümüz zaman beraberindeki belirtilere bakarız. Uygulama olarak Remedy ve Salmocoli kullanabiliriz. Ancak çok bulaşıcı bir hastalıktır. Hayvanın nefesiyle, dışkısıyla, su içerken suya temasıyla, yem yerken yeme temasıyla diğer hayvanlara kolaylıkla bulaşır. Ve bir hayvanda geçirmeye çalışırken, bir hayvanı tedavi ederken bir bakarsınız birkaç gün sonra diğerinde ortaya çıkar. Bu bakımdan bu tür sorunlarda, solunum yolu enfeksiyonu kaynaklı sorunlarda bu hayvanla birlikte yanında bulunan tüm sürüye uygulama yapılmasını önermekteyiz biz. Hepsine bu şekilde bir uygulama yapıldığı zaman en azından bulaşmış olup henüz belirti vermeyenleri de kontrol altına almış olabilirsiniz. Tabi beraberinde halsizlik, ishal, tüy kabartma gibi sorunlar da görülebiliyor. Bunun için de ilaveten Vitaverm verilmesini tavsiye ederiz. Buradaki önemli diğer bir konu hayvanların aşılarının tamam olup olmadığıdır. Eğer kümeste ölüm oranı çok fazla ise, ilaçlar hiçbir şekilde cevap vermiyorsa veba gibi bir viral hastalık söz konusudur. Bu yüzden aşıları kesinlikle ihmal etmemeliyiz. En azından 4 ayda bir veba ve bronşit aşılarını mutlaka yapmalıyız. Bu hastalık neden olur diye soracak olursak, havalandırması yetersiz kümesler yahut da tam tersi cereyana, yağmura maruz kalan hayvanlar, kötü altlıklar, böyle girdiğimiz zaman kümeslerde keskin bir koku olur. Amonyak çok fazla olan kümesler yine bu tür hastalıkların ortaya çıkmasını kolaylaştırmaktadır. Yine sürüye yeni hayvan katılması, hayvanın yerinin değiştirilmesi de aynı şekilde bu sorunları tetikleyen nedenler arasındadır.
Koruma ve önleme için mutlaka kümesleri yeterince havalandırmalıyız. Havalandırmayı doğru şekilde sağlamalıyız. Yeni hayvan aldığımızda öncelikle bu hayvanları karantinaya almalıyız, takip etmeliyiz. Aşılarını yapıp sonrasında sağlıklı hayvanlarımızın yanına koyarsak bu tür sorunları minimuma indirmiş oluruz. Yine altlıkları da temizliğine dikkat etmek, keskin amonyak kokularının oluşmamasını sağlamak da önemli hususlardan bir diğeridir.